Geliyorlar, gelmekte olanlar geliyor. Müzeyyen içinden ne çıktı senin Müzeyyen?
İlk kez böyle bir şey yaşandı ve bir ilk oldu.
Hiç kimse kime puan verdiğini bilmeden verecek. Çok zorlu bir gün. İnanılmaz mücadelelerin geçtiği bir program.
Oteli çıkartabilir misin?
Çıkardım.
Fırçala fırçala biraz fırçala.
Beni engelliyorsunuz.
Beni engelliyorsunuz diyor Cem.
Evet, beni engelliyor. Elimden tutmaya çalışıyor beni.
Nazlı senin el lezzetini anlayacak mı Emine?
Anlar.
Oo.
Ne oldu?
Ne oldu?
Direkt gözüme çarpan saçağın kenarındaki kırmızılıktan dolayı.
Ben buradan oradaki püsküldeki lekeyi görüyorum.
Burada püsküldeki leke.
Geldiğim zaman da göstereceğim.
Geldiğinde göster, biz de bakalım.
Acaba nasıl bir gözlü de onu gördün, diğerlerinin hiçbiri görmedi.
Çok kuru geldi.
Çok kuru geldi.
Evet.
Tanıyacağımı düşünüyorum.
Bu ablamın diye düşünüyorum. Çünkü lezzetinden, tadından.
Gamze'nin bir puan verdiği tabağın sahibi.
Saçmalık gerçekten burada. Ya gerçekten şu an sinirlerime hakim olamıyorum ya.
Yani saçmalık, evet. Saygımızı koruyalım.
Şaka mısın?
Nazlı ne oldu?
Gidelim, gerçekten gidelim. Çıkalım gidelim mi?
Yaparsın Bilirim yeni bölümüyle yarın T V sekizde.